Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi Bilal Enes Okatar, yüksek lisans tezi için 3 arkadaşıyla birlikte çalıştı. Yeni bir yöntemle yapay deri üretti.
Biz aslında yanık geçiren hastalardan alınan küçücük bir numune ile, 1 santimetre karelik bir numune ile hastanın yanık olan kısımlarını kaplayacak şekilde deri üretiyoruz laboratuvar ortamında. Bu deriyi aslında laboratuvar ortamında çoğaltmış oluyoruz.
Dünyadaki benzer çalışmalara nazaran daha düşük maliyette üretilen yapay deri konusundaki yapılan çalışmaya Bezmialem Üniversitesi de destek oldu. 3 yıllık çalışma üniversitenin laboratuvarlarında yürütüldü.
Doku nakillerinde bir başka insandan organ nakledildiği zaman o doku reddi olmaması için immünsüpresifler, o immün sistem baskılayıcı ilaçlar vermek zorundasınız. Ama burada böyle bir şeye ihtiyaç yok.
Seçim 3 yıldır yapay deri üzerine.
Dört genç 3 yıldır yapay deri üzerine çalışmalar yürütüyordu. İşte o çalışmalarda sona gelindi. Daha az kimyasalla ve daha az maliyetle yapay deri üretimini gerçekleştirdiler. Laboratuvar aşaması tamamlandı. Gençler şu an bir sonraki aşama için de fon arayışındalar.
Biz bunu zor olan kısmını aslında deneysel olarak laboratuvarda başarabildik. Bundan sonra hayvan ve insan deneyleri için de fon arayışımız var. Böylece bunun ticarileşmesi için de aslında bir basamak olmuş olacak.
Dört gencin çalışması hayvan ve insan deneylerinin tamamlanmasıyla özellikle yanık tedavilerinde kullanılmaya başlanacak.